Gel lan gel oğlum gel gel. Gel şunu içeri.
Ver, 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 ver.
Ay ay ay.
Evet abi.
Ha?
Çaylar.
Ver bakayım çay.
Daha gelir gelmez geldi görüyor musunuz?
Lan İsmail, ya bırak şu kahvede otur bir batak atalım lan. Dördüncü yok ya.
Ben atamam abi, çalışıyor.
Ulan neyi çalışıyorsun? Bizden başka müşterim var. Otur şuraya işte.
Gelebilir abi, öyle deme Allah Allah. Geçen babam gördü. Vallahi kızdı ya. Yok ben çayları da atacağım abi.
O zaman şey yapsana, e, narbali tatlısı getirsene buraya bize.
O ne abi?
Nasıl? Oğlum narbali tatlısı yok mu bizim köyün meşhur tatlısı?
Ben hayatımda ilk defa narbali diye bir şey duyuyorum abi.
Nasıl bilmiyoruz oğlum narbali tatlısı hani böyle...
Yok bende de yok.
Narlı oluyor üstüne böyle tuz şey koyuyorlar, tuz koyuyorlar sirkeli. Böyle sirkenin üstüne olur. Sarımsak.
Seyit abi o nasıl bir tatlı midem bulandı yemin ediyorum ya.
Vallahi ya kapat şu konuyu abi ya.
Allah
ne yani biz şimdi beş bin nüfuslu Yıldız Dere köyümüzde, kendi köy kahvemizde batağı dördüncü bulamıyor muyuz?
Ya aslında buluruz abi de şimdi koronadan sonra tabii gelen giden...
Bak İsmail sana yüz kere söyledim. Korona diye bir şey yok. O bir aldatmacaydı ya.
Aldatmaca mı? Eniştem bizi aldatmak için mi öldü abi? Öyle bir şey olabilir mi ya?
Vallahi darlandım, yıldım, bıktım, usandım. Seninle bir şey konuşamayacağım artık. Çünkü ben senin büyük resmi görmeni beklemiyorum, anlamanı beklemiyorum. Çünkü sen yüzeysel, basit bir çaycısın.
E sen sanki büyükelçisin abi. Sen sanki büyük.
Seyit abi, abi senin çocuk Ahmet değil mi orada bakıyor.
Ahmet! Ahmet oğlum gel gel. Çabuk gel. Önemli bir şey var, çabuk gel. Gel çabuk gel. Gel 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 gel. Gel. Ahmet çok önemli oğlum. Şuraya gel dördüncü ol. Ahmet. Ahmet. Hı desene lan. Hı desene lan Ahmet. Hı baba desene lan.
Oğlum hı de lan.
Hı baba, hı, ne oldu? Bir şey oldu zannettim ya.
Gel otur oğlum.
Otur şuraya dördüncü ol. Dördüncü ol gel. Dördüncü yok.
Ama ben çok iyi bilmiyorum.
Nasıl Bak bak bak.
Olsun olsun.
Bak bak duydun değil mi?
Dur oğlum ne kadar büyümüşsün ya. Allah Allah sokakta görsem tanımam ya.
Hasan abim haklı. Geçen ben de gördüm, tanıyamadım vallahi.
Oğlum o nasıl şey lan? Görüp tanıyamadın nasıl anladın?
Ee, biz de boş adam değiliz Hasan abi.
Sen şey biliyor musun? Batak biliyorsun değil mi sen?
İşte çok az biliyorum.
Çok mu az biliyorsun? <laughs> Allah Allah! Ya Rabbi ya Resulallah ya. Bu gençler de oyun beğenmiyor ha.
Öğretmedin ki baba.
Öğreteceğim oğlum. Bak geldin şimdi bak insanların arasına karıştın burada tamam mı? Hı hı. Birazcık şu derslerden kafanı kaldır artık. Gerçek insanların arasına gir.
Evet.
İyi tamam oynuyorum.
Afiyet olsun Ahmet.
Ha?
Eyvallah abi sağ ol.
Ya yemin ediyorum bakın Allah yemin ediyorum görüyor musunuz bak. Yani çayım yanımda, oğlum dibimde. Gerçekten beni hiçbir şey moralimi benim boza puh seni. Bu ne biçim el lan? Bu nasıl el pas?
Pas.
Pas. İhale sana kaldı Ahmet.
Bana mı kaldı? Ben ne söyleyeyim şimdi?
He. Koz söyleyeceksin.
Ne söyleyeceğim burada?
Bakayım. Kupa de.
Kupa.
<laughs> O kozu bana üfledi.
Ee, ben kazandım mı şimdi, ne oldu?
Ne kazandın? Şu yan taraftan narbali söyleyin lan artık.
Allah. Bak ya.
Oğlum bu eleş...
Bak. Alo.
Elektrikleri gitti. Oğlum İsmail sigorta mı attı lan?
Trafodan olabilir abi ya.
Trafodan değil mi? <laughs> Trafo diyor ya. Yersen trafo. Trafo. Tra, trafodan. Yersen trafo. Yer.
Abi çocuğun önünde ne hale düştün?
Niye?
Ne yapıyorsun ya?
Evet gerçekten ya.
Seyit abi.
Ne yapıyorsun abi? Götün başın ayrı oynuyor.
Yani baba...
Bir elektrikler gitti.
Sen önce narbali getir lan.
Yani trafodan da olabilir baba, niye böyle yapıyorsun ki?
Ah, ah çocuğum ha. Ah yavrum, ah genç yavrum benim. Sen anlamazsın. Koçu koçu. Sen anlamazsın yavrum.
Seyit.
Gençsin sen daha, sen bilmen. Tamam mı?
Seyit. Seyit.
He.
Senin Allah'ın seversen söyle. Senin bildiğin bir şeyler mi var?
Ben her şeyi bilirim. Tamam mı? Bu Yıldızdere köyü üzerinde oynanan oyunların hepimiz farkındayız.
Yıldızdere Köyü'nün.
Evet.
Kimin oyunu?
Amerika'nın oyunları. Evet. Evet, Amerika'nın oyunları. Bizim gelişmemizi istemiyorlar.
Neden?
Çünkü çok güçlüyüz.
Yıldızdere Köyü.
Aynen öyle.
Bizden korkuyorlar mı?
Aynen öyle. Bizden korkuyorlar çünkü.
Yıldızdere Köyü'nde.
Evet, Yıldızdere Köyü. Şaşırıyorsun. Sakın şaşırmayın oğlum. Kendi gücünüzün farkına varın lan artık.
Ne?
Kendi gücünüzün farkına varın artık.
Kendi gücümüzün fark...
Yıldızdere Köyü'nden korkuyorlar.
Anlat.
Bakın ben size bir hikaye anlatayım mı?
Anlat.
Bizim Amerika'da benim çok yakın bir arkadaşım var, tamam mı? Evet. Kendisi Amerika'nın gizli operasyonlarını yürüten bir şeydir. Gelin anlatayım, yaklaş şöyle. Bak şimdi. Bu diyor ki
Ya Seyit abi Biden'ın bıyığı mı varmış?
bizi kıskanıyorlar oğlum işte. Bak sen de ben de hepimizde var. Hep kıskanıyorlar.
Ulan şuraya bak be. Başka ülkelerde millet otuz sekiz yaşında emekli oluyor. Ben seksen iki yaşına geldim hala çalışıyorum. Ne yapsam Kaliforniya'dan bir devre mülk mü alsam?
Efendim?
Sen kimsin?
Gizli servisten Frank.
Seni denedim. Öyle herkese gizli servisten olduğunu söylersen gizli servis falan kalmaz. Evet, seni dinliyorum Jonathan.
Efendim, ismi Frank.
Ah, doğru. Evet Markus, söyle.
Efendim, haberler kötü. Teksas'ta kovboylar ayaklandı, küresel ısınma geldi ve Üçüncü Dünya Savaşı kapımıza kadar dayandı.
Bütün bunların tek bir sebebi var Gabriel.
Nedir?
Yıldız Dereliler.
Ya işte öyle diyor. Sonra...
Aman Tanrım.
Ya Amerika'nın oyunlarını bile oynamıyorlar. Kendi oyunlarını oynuyorlar.
Ne oynuyorlarmış efendim?
Batak.
Yapma. E, ne yapacağız efendim?
Onların, onların çok güçlü bir kaynakları var.
Doğalgaz mı? Petrol mü?
Hayır. Narbali tatlısı.
Oh, narbali. Narbali.
Hatta ajanlarıma bir kase getirttim. Bir kaşık yiyorsun, üç gün Oval Ofis'ten çıkamıyorsun. Aç bakayım ağzını.
Efendim?
Bambaşka bir şey.
Oh. İnanılmaz gerçekten. Peki siber saldırı mı yapacağız? Yoksa nükleer füze falan mı atacağız?
Onları durdurmanın, onların o büyük gücünü yenmenin tek bir yolu var Tatyana.
Nedir efendim?
Elektriklerini keseceğiz.
Yani demem o ki düşmanlarımız çok büyük.
Abi ben sana neyi soracağım?
Ha.
Bunlar narbali tatlısını nereden biliyorlar abi?
<laughs> Soruya bak. Soruya bak. Oğlum narbal tatlısını herkes biliyor. Biz siz bilmiyorsunuz lan.
Ya Seyit abi Allah'ını seversen koskoca Amerika'nın işi yok, Yıldızdere köyünde mi korkacak?
Kork.
Yani.
Ne yani?
Hasan abi doğru söylüyor bence baba.
Nereye doğru söylüyor lan? Nereye doğru söylüyor oğlum? Bunlar bakın bizim elektriklerimizi kesiyorlar. Bunların hepsi tesadüfü.
Ya. Seyit abi bir sakin olur musun ya? Ya lütfen hepiniz bir sakin olun ya. Kaptan aklı selim durağında inecek var. İn aşağıya. Tamam. Evet. Ya inmeseniz bile aklı selim olmaya davet ediyorum size. Lütfen ya biraz mantıklı olun.
Doğru.
Akıllı olun biraz. Bakın. Bunun Amerika ile elektrik kesilmesinin... Dur abi, Hasan abi bir dur.
Sinirden bıyığımı attım ama artık ya.
Sen de sakal bırak.
Hasan abi.
Sinirlim abi. Anlattığınız
Saatler olsun.
Hiçbir şey anlatmayacağım.
olaylar olay değil ya.
Bir şey anlatmıyorum ya.
Tamam tamam. Tamam tamam sakin ol.
Lütfen anla.
Gel gel.
Kusturdu adamı kusturdu.
Tamam gel ya gel.
Adamı niye kusturdu?
Ya tamam. Başlıyor şimdi mutfakta.